Herkese selamlar. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki Iğdır'dayız. Creative Cycling Club olarak bisikletçi arkadaşlarla birazdan tura çıkıyoruz. Kümbetlerin olduğu yere gideceğiz. Yaklaşık on dört on beş kilometrelik bir yol. Git gel yaklaşık otuz olacak. Gel yaklaşık otuz olacak. Bakalım keyifli bir tur bizleri bekliyor olabilir. Görüşürüz. Evet, kümbetlere gittiğimiz tura başladık. Vali Konağı'nın karşısından yola çıktık. Ve burada Fatih Hocam ve Defne var. Kamer Hocam, kameradayız. Ve Üstadlar Geçidi. Erkan Hocam burada. Ve Mirtalip Hoca. Heh. Yeah. Tur devam ediyor. Ve bisikletçi kardeşimiz geliyor. Bu ses. Mirtalip Hoca yaklaşıyor. Ve Mirtalip Hocam Iğdır ve bisiklet deyince ve YouTube deyince akla gelen ilk isim.
Evet, YouTube'a Mirtalip yazarak kanalıma abone olabilirsiniz dostlar. Konuşamadım tam. <laughs> Her zaman gibi.
Evet. <laughs>
Güzel bir video sizleri bekliyor. Keyif alıyoruz. Hava güzel. Pedal çeviriyoruz.
Peki hocam, bisiklet Iğdır için uygun bir spor mu?
Iğdır için birebir. Hatta birinci sırada diyebilirim. Bisiklet gerçekten
Pek yokuş yok şehirde değil mi? Düz bir şehir.
düz bir şehir, yokuş olan bölgeleri var. Tuzluca tarafı.
Evet.
Onun dışında diğer bölgeler merkez dahil düz, rahatlıkla bisiklet sürebileceğiniz alanlar var. Herkese tavsiye ederim. Özellikle Iğdır'daysa M T B bisiklet tavsiye ediyorum.
Evet.
Çünkü yolların durumu malum. Güzel oluyor kafa dağıtmak için, keyif almak için bisiklet alternatifler arasında diyebilirim dostlar.
Ve bugün Creative Cycling Club olarak yollardayız.
Evet. <laughs>
Özgün ve biricik grubumuz, kulübümüz.
Güzel bir kulüp oldu. İnşallah devamı gelir güzel turların.
Evet.
Mert hocamla da birlikte güzel videolar, güzel turlar olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Devam ediyoruz dostlar.
Bu işin en güzel yanlarından biri de böylece normalde arabayla genelde gidilmeyen köyleri, yürüyerek veya koşarak da tabii ki gidilemeyecek mesafeleri bisikletle çok güzel hem spor yaparak hem de yeni yerleri keşfederek gözlemleyebiliyoruz. Merhabalar.
Kaç kilometre olacak abi?
Totalde otuz galiba abi. Yani gidiş dönüş otuz galiba.
Vay. Bir yolculuk çok olacak.
Hmm, evet. Arkamızda Ağrı Dağı. Büyük Ağrı. Yerdeki çöpler de olmasa gerçekten güzel olacak. Akyumak köyünde mola verdik. Devam ediyoruz. Devam.
Evet. <laughs> Eski kümbetçilerden bu devirde kim kaldı? Solda inekler. İnek mi onlar? Başka bir şey çıkmasın da. Sol dedi galiba.
Soldan devam ediyoruz abi. Sağa sapmadan.
Tamam. Değil mi? Aynen. Yeni nesil bisikletçi kardeşlerimiz merhabalar. Evet. Buradan mı acaba? Muhtemelen. İnşallah. Aynen. Ve Serkan Hocam'la birlikte sürüyoruz şu anda. Serkan Hocam, Iğdır bisiklet sürmek için uygun bir yer mi sence? Sürmek isteyenlere ne tavsiye edersin?
Evet hocam, kesinlikle. Sürmek isteyenlere iki teker hayattır diyorum.
Çok güzel. İki teker çok şeker.
Yani her zaman spor, bisiklet, temiz hava, temiz oksijen lazım, şart herkese. Genellikle Iğdır'daki memur arkadaşlara tavsiyemdir yani bisiklete binmek. Iğdır'daki memur arkadaşların yapabileceği tek bir etkinlik. Tek bir sosyal etkinlik. Iğdır'da memur arkadaşların yapabileceği tek bir sosyal etkinlik.
Hem doğaya karışmak için güzel, değil mi? Hem spor yapmak için güzel. Gerçekten bu havalarda güzel gidiyor.
Katılmak isteyen herkesi bekleriz.
Bekleriz. Görüşmek üzere. Yan tarafta mısır tarlaları. Akçumak köyünden çıktık. Kümbetlere doğru gidiyoruz.
Burada sulama yapılıyor.
Ne yapacağız?
Tarla sulaması.
Orada kümbeti görmeye gitmiyor muyuz? Bugün niye geldik? Ondan diyorum ben.
Kümbeti görelim ya, o kadar gelmişken.
Ama yanlış.
Oo, çok kötü toz oldu ya, değil mi? Gizemli bir hava oldu böyle. Ya. Bu turun ismi belli oldu. Kümbeti bulmak ya da bulamamak. Tariflere göre yaklaşmış olmamız lazım ama bir türlü bulamadık. Hava da kararmaya başlayacak birazdan. Ya bulacağız ya da bulamayıp dönüşe geçeceğiz. Bakalım ne olacak. İzlemeye devam. Ah, güzel. Tur devam ediyor. Tahminen on beşinci kilometreye yaklaşmışızdır. Birazdan varacağız. Merhabalar abi. Bisiklet sporu her yerde yapılabilecek bir spor. Iğdır'da bunun için uygun şehirlerden biri gerçekten. Yani her yerde yapılabilir. Bazı şehirler daha uygun olabilir. Ee, tabii ki her yerde kendinize uygun güzergahlar bulabilirsiniz. Ne kadar profesyonel veya gezi amaçlı veya sadece dolaşma amaçlı, basit spor amaçlı yapacağınızla ilgili olabilir. Daha profesyonel arkadaşlar e, çok daha düz yollarda yarış yol bisikletleriyle sürüyorlar. Yokuş antrenmanları yapıyorlar, interval antrenmanları yapıyorlar. Çok farklı bisiklet sürme şekilleri olabiliyor. Sol tarafta mısır tarlaları. Hmm, karpuzlar.
Buradaki sulama kanallarının çoğu Araz Nehri'nin kollarının e, daha küçük kanallara bölünmesiyle oluşturulmuş ve buradaki tarım için gerekli sulamayı sağlıyorlar. Araz Nehri aynı zamanda Ermenistan'la Türkiye arasındaki sınırı da belirliyor Iğdır'da. Ve Üstad'la birlikte yine turlardayız.
Selamlar. Kümbetlerdeyiz, yollarda.
Belli bir noktadan sonra bir yere dönebiliriz buradan sonra.
Tamam.
Yani yaklaştık bayağı.
Tamam.
Ben sabah kömede
Kümbet fedaileri.
Bir metreye.
Ve meşhur kümbete geldik. Iğdır'ın en görülmesi gereken yerlerden biri. Özellikle bisikletçiler arasında. Oo, burada bayağı büyük çukur var. Ve yankı yapıyor. Dur ben çıkayım abi.
Bakın.
Gelin mi?
Gel gel.
Bu kadar girmeyelim ya. Oo, bayağı şey. Güzel.
Ben çıkıyor muyum ben?
Aynen. Evet, kamera hocam şimdi bize kümbetin tarihçesini anlatacak. Vay, buraya kalp atışını çizmişler. Bak, bu tarihi esere büyük bir katkıda bulunmuşlar. Akkoyunlu Kul Yusuf Kümbeti. Kümbetin Uzun Hasan'ın emirlerinden Yusuf Bey adına yaptırıldığı düşünülmektedir. Şurada Ağrı Dağı var.
Böyle en tepeye koy. Üçgen olan yer altın aslında.
Ya bak şimdi bak. Dönelim.
Haydi dönelim.
En başı indirelim mi?
Hikaye anlattım nasıl sonra.
Buraya kadar geldik, görmek lazım.
Aynen. Evet evet gelmişken iyi oldu ya. Ama şöyle hava kararsaydı tabii göremeden dönebilirdik.
Evet, tam güneş batıyor şu an.
Turlarda şey oluyor değil mi? Böyle bir hedef olunca bir tatmin duygusu da oluyor. Varınca hedefe.
Tabii bir şey yani çünkü batıdaki turlarda genellikle tarihi eserlerin olduğu yerlere götürüyorlar Aydın'da falan da.
Evet.
Antalya'da, İzmir'de de. Daha iyi oluyor.
Güzel.
Bir şey gör, hani sonuçta bir şey göreceğiz.
Evet.
Bir yer. Gün batımını izleyeceğiz bugün. Evet.
Ortam güzel ama. Güzel.
Esersiz hocamız olur.
Aynen.
Bunları kes.
<laughs> Aynen. <laughs>